Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz. on ve on sekizinci iş kolunda işçilere önemli toplu iş sözleşmesi duyurusunu Çağlar kardeşimiz yazdı. Biz de size hemen videolaştırdık. on ve on sekizinci iş kolunda işçilere önemli hatırlatma. onuncu iş kolu için yetkili sendika TESKOP İş Sendikası'dır. bir Mart iki bin yirmi bir ile yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi sözleşmesi için sözleşme imzalanacaktır. Ne zaman imzalanır bilmiyoruz. Umarız tez zamanda imzalanır arkadaşlar. Sendikanın biraz acele etmesi lazım. Çünkü geri dönük çok fazla yıl var. on sekiz nolu iş kolu için yetkili sendika TOLEİS'tir. bir Ocak iki bin yirmi üç ile otuz bir Aralık iki bin yirmi dört sözleşmesi yakın zamanda imzalanacaktır. onuncu iş kolunda üye olmayanların geriye dönük T İ S farkını eksiksiz alması için TESKOP sendikasına üye olmaları gerekmektedir. on sekizinci iş kolunda olup bir Ocak iki bin yirmi üç sonrası dayanışma dilekçesi verenler dayanışma dilekçesini verdiği tarihten itibaren geri dönük farkları alır. Dayanışma dilekçesinin verildiği tarihten öncesi için fark alamaz. Yani hak kaybı oluşur. bir Ocak iki bin yirmi üç sonrası dilekçe verenler geri dönük hak kaybı yaşamamak için TOLEİS Sendikası'na üye olsunlar. bir Ocak öncesi yeni yapılacak sözleşmeden yararlanmak için dayanışma dilekçesi verenler TOLEİS'in yapacağı T İ S'ten eksiksiz şekilde geri dönük yararlanırlar. Ayrıca şu an her iki sendikaya kızıp da üyelikten istifa etmeyiniz. Bu çok önemli bir mevzudur. Bizi izlemeye devam edin. Hemen alttaki videoyu kesinlikle izleyin demiş haberde arkadaşlar. Umarız faydamız dokunuyordur arkadaşlar. Bütün kamu kurumlarının peyderpey bugün videolarını yapmaya devam ediyoruz. Sağlık Bakanlığı önümüzdeki hafta imzalanıyor. Milli Eğitim Bakanlığı bugün imzalanmak üzere yüzde doksan ihtimalle. Kamu kurumlarının toplu iş sözleşmelerini ve yeni zamlı maaşlarını sizlere hesaplamaya devam edeceğiz. Kanala abone ol-, abone olup bildirim zilini açmanız kafidir. Bir de videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayın, takip edin arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz.